Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Sevgili kardeşlerim ve benim kıymetli büyüklerim. Bazı kardeşlerimiz bu Berat gecesiyle alakalı sorular sordu. Ve böyle kısa bir video yapmamı istediler. Ben de inşallah elimden geldiği kadar bir araştırmanın içine girdim dün akşamdan beri. Ümit ediyorum ki Rabbim konuşan kişiye hakkı konuşturur. Dinleyen kardeşlerime de hakkı duyurur. Berat gecesiyle alakalı rivayetleri inşallah okumaya çalışacağım. Ve bu rivayetlerle alakalı alimlerin demiş olduğu sözleri nakledeceğim inşallah. Öncelikle şunu bilelim kardeşlerim. Maide suresinin 3. ayetinde Rabbimiz buyurdu ki El yevme ekmeltu lekum dinekum. Ben bugün dininizi kemale erdirdim. Yani Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın vefat etmesiyle bu din artık mükemmel bir şekilde almıştır. Artık bu dine yapılacak olan bütün ilaveler reddolunmuştur. Çünkü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir hadislerinde buyurdu ki Men amile amelen leyse aleyhi emruna fehuve raddun. Fehuve merdudun. Başka bir rivayete kim bizim bu dinimizde bizim yolumuza uymayan bir amel ihdas ederse, icat ederse o amel ondan reddolur. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize gösterdiği amellerin dışında bir insan kendi kafasına göre bir amel icat ederse bu alimlerin ittifakıyla ona reddolur. Çünkü neden? Bu dinin kaynağı Allah'tır ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ve bu İslam'ın en güzel yaşandığı dönem de sahabe-i kiram dönemidir. Ondan sonra gelen tabiinlerdir ve ondan sonra gelen etbe tabiin. Biz bu üç nesile bakacağız. Bu neslin içindeki ameller faydalı ve bereketlidir. Ama bu nesillerin dışında kaynağı kitaptan olmayan, kaynağı Peygamber Efendimiz olmayan, kaynağı sahabeler olmayan, tabiinler olmayan insanların Allah'a yaklaşmak niyetiyle bile icat etmiş olduğu ameller, biz bunlardan uzak duracağız. Ve biz unutmayalım, Zümer suresinin 47. ayetinde Rabbimiz buyurdu ki وَبَدَا لَهُمْ مِنَ اللّٰهِ مَا لَمْ يَكُنُوا يَحْتَسِبُونَ. Kıyamet günü onların hiç hesaba katmadıkları ameller karşılarına dökülecek. Yani nice insan amel yapmıştır Allah'ı razı etme niyetiyle, ama bu insanın ameli Peygamber Efendimizin göstermiş olduğu şekilde olmadığı için kendi kafasına göre ya da araştırmadan, kaynağı kitap ve sünnet olmadan bir amel yapmış olduğu için bu insan tam tersi bu günahkar olmuştur. O kıyamet günü bekliyordu ki terazinin sağ tarafında olsun bu ameli. Halbuki o Peygamber Efendimizin yoluna, sünnetine muhalefet ettiği için onun o ameli terazinin sol kefesine konacaktır. Onun için bizim bütün amellerimizin kaynağı Kur'an'dan olsun.
Resulullah Efendimizin yolundan olsun. Sahabelerin yolundan olsun. Çünkü Peygamber Efendimiz başka bir sözlerinde buyurdu ki ben cennete girmeniz için ve cehennemden de uzaklaşmanız için her şeyi size bildirdim. Allah ve Resulü bize cennete girmemiz ve cehennemden de kurtulmamız için bize bütün her şeyi en güzel şekilde izah etti kardeşlerim. Ve bundan sonra gelelim konumuza. Bu Berat gecesiyle alakalı, yani bu Berat gecesi Regaib gibi değildir. Mevlid kandili gibi değildir. Bu Berat gecesi sahih bir hadiste de geçtiği gibi hakikaten faziletli bir gecedir. Bereketli bir gecedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İbn Hibban'da sahih olan bir hadiste Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Muhakkak ki Allah-u Teala Şaban ayının 15. gecesi kullarına bakar ve yaratıklarından hepsini mağfiret eder. Yani bağışlar. Yalnız kendisine şirk koşanı, bir insan Allah'a şirk koşmuşsa ve düşmanlık eden, şirk koşanı ve düşmanlık eden, kin ve husumet besleyen kimseleri Allah-u Teala mağfiret etmez. İbn Hibban'da ve İbn Mace'de geçer. Bu hadisin sahih olduğunu alimler söylemişlerdir. Yani bu gece faziletli bir gecedir. Ve bu geceyle alakalı uydurma ve çok şiddetli zayıf olan hadisler de vardır. Bakın bu uydurma olanların içinden alimlerimiz şunları zikretmişlerdir. İmam Nevevi rahmetullahi aleyh diyor ki bu gecenin faziletiyle alakalı işte elfiye denilen 100 rekatlık bir namaz batıldır, uydurmadır diyor. Bu bilginin, yani bu bilgi İhya Ulumuddin'de geçer. İmam Nevevi, İmam Iraki, yani Hafız Iraki bu geceyle alakalı kılınacak olan namazların işte birinci rekatında şu, 10 rekatında şu, 100 rekatında şu, şöyle okunacak, böyle okunacak, bu yapılacak, şu yapılacak. Yani o geceyle alakalı söylenmiş olan namazla ilgili ne varsa batıldır. Yani o geceye ait özel bir namaz yoktur. Ve yine İmam Nevevi rahmetullahi aleyh bunun kaynağını şöyle anlatır. Der ki bu namaz Resulullah Efendimiz'den yaklaşık 450 sene sonra, hicretinden 450 sene sonra Mescid-i Aksa'ya bir adam geldi. Güzel bir Kur'an-ı Kerim okuması vardı. Kur'an-ı Kerim okudu. Ve o gece, o gün Şaban ayının 15'ine denk geliyordu. Tavafukan işte. O adam kalktı namaz kıldı. Bazı insanlar geldi buna uydu. Cemaat kalabalıklaştı. Ve bir sene sonra aynı gün adam yine geldi namazını kıldı orada. Cemaat çok kalabalıklaştı bu sefer Mescid-i Aksa'da. Ve ondan sonra bu namaz sanki bir sünnetmiş gibi ihdas anlaşıldı. Demek ki bunun kaynağı Resulullah'ın hicretinden yaklaşık 450 sene sonra bir insanın yapmış olduğu ameldir. Ve cahiller de ona uydular, ona uydular, ona uydular ve bu şekilde bugünümüze kadar geldi kardeşler. Ve bu İmam İbn Cevzi rahmetullahi aleyh kendi kitabında bu namazın batıl olduğunu söylüyor. İbn Teymiye bunun batıl olduğunu söylüyor. Bugünün gündüzüyle alakalı oruç da alimlerin ittifakıyla yoktur kardeşler. Bakın biz kendi kafamıza Asla bir şeyi inkar edemeyiz ha. Allah'a sığınırız. Bir söz Resulullah Efendimiz'e ait ise bir insan bile bile onu inkar ederse kafir olur. Eğer biliyorsa sahihtir. Buna rağmen inkar ediyorsa o insan Allah muhafaza dinden çıkar. Şimdi Kadir Gecesi faziletli bir gece midir? Faziletli bir gecedir. 1000 aydan daha hayırlı bir gecedir. Niye? Bunun hakkında ayet var. Resulullah Efendimiz o geceyi çokça ibadete geçirdi. Ümmetin alimleri o gece ibadete geçirdiler. Bayram günleri faziletli midir? Çok faziletlidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bayramın faziletini anlattı. Zilhicce'nin ilk 10 günü faziletli midir? Çok faziletlidir. Aşure dediğimiz Muharrem'in 10. günü, o günde oruç bir gün öncesinde bir gün sonrasında tutulan oruç faziletli midir? Çok faziletlidir. Allahu Teala'nın kullarına rahmetinin yağmur gibi yağdığı gecelerdir. Peki bu Berat gecesiyle alakalı faziletli bir gecedir. Bu haktır. Ama Diyanet İşleri Başkanlığı'nda, yani bu ansiklopedisine bakın. Orada da şöyle bir ifade geçer. Der ki bu gecenin faziletiyle alakalı rivayetler vardır. Peygamber Efendimiz bu geceyi ihya edilmesini tavsiye etmiştir. Ama bu geceyle alakalı kutlamalar yapma, toplanma, tebrik mesajları atma, yeni yeni şeyler icat etme ise bu uydurmadır Diyanet İşleri Başkanlığı ansiklopedisine der. Ve bu geceyle alakalı ibadetlerin, yani namaz, oruç vesaire diğer amellerin ya şiddetli zayıf olduğunu ya da uydurma olduğunu söyler kardeşlerim. Açın Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ansiklopedisine de bakabilirsin bu konuda. Ve bu geceyle alakalı şiddetli zayıf hadislerden biri şudur. Ayşe annemizden rivayet ediliyor bu. Bu gecede Adem oğlundan her doğacak ve ölecek olan yazılır ve yine bu gecede onların amelleri yükseltilir. Ve rızıklar iner. Bu Beyhaki'de geçer. Bu hadisi senedinde, yani İmam Beyhaki diyor ki bu hadisin senedinde hiç kimsenin tanımadığı meçhul kişiler vardır. Yani bu hadisi aktarmış ama kim, kaynak ne, nereden geldi belli değil. İlim ehlinin tanımadığı kişiler bunu rivayet etmiş. Onun için demişler ki bu şiddetli zayıf bir hadistir. Bir insanın işte doğacağı, öleceği, rızıkların taksim edileceği bu hadis de demek ki şiddetle alimlerin eleştirmiş olduğu zayıf bir hadistir. Ve yine o geceyle alakalı zayıf rivayetlerden biri şudur. Şaban ayının 15. günü olunca oruç tutan kimse gecesini ibadetle geçirsin. Bu hadisin senedinde İbni Ebi Sebure adında biri var. İmam Ahmet ve Yahya bin Ma'in rahmetullahi aleyh der ki bu adamın çokça hadis uyduran biri olduğunu söylediler. Yani bu adam Resulullah Efendimiz adına zaten çok yalan söylemiş. Hiç Allah'tan korkmamış. Ya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki kim benim adıma bile bile yalan yere bir hadis uydurursa o cehennemdeki yerini hazırlasın. Bir insan Peygamber Efendimiz adına nasıl bir amel icat edebilir? Nasıl iftira atabilir? Çünkü Resulullah Efendimiz'e iftira Allah'a iftiradır. Ve Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Nahl suresinde Allah'a iftira atmayı anlatırken şöyle buyuruyor. وَاَنْ تَقُولُونَ عَلَى اللّٰهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Allah kendisi hakkında bilgisizce konuşmanızı haram kıldı. İslam'daki en şiddetli haramlardan biri şudur ki Allah'a ve onun elçisi olan Muhammed Aleyhisselam'a iftira atmaktır. Yani bir adam din hakkında konuşuyor. Bunu şiddetle araştırması lazım. Kaynağına bakması lazım. Peygamber Efendimizin bu konudaki rivayetlerine bakması lazım. Ondan sonra insanlara bu ameli anlatması lazım. Ve şeytan böyle kandil denilen bu gecelerde şeytan birçok insanı yoldan çıkarmıştır. Ya nasıl yoldan çıkarmıştır? O sanıyor ki ben Şaban ayının 15. gecesi, Berat gecesini ibadetle geçirsem artık senenin tamamını ibadet etmesem de olur. İşte ben gecenin kalkayım 2 rekat namaz kılayım, bir de millete tebrik mesajı atayım, benim bütün günahlarım bağışlanacak. İşte şeytan bu insanı bu şekilde kandırıyor. O zavallı insan bilmiyor ki bu din hayatın merkezine konulacak bir dindir. Senenin bir gününe konulacak bir din değildir. Bu Hristiyanların yaptığı bir şeydir. Hristiyanlar haftada bir kiliseye giderler. O kalan 6 gün tamamı nefislerine göre yaşarlar. İbadet etmezler. Bir Müslüman da senede bir gün, 2 gün, 3 gün bu kandil geceleri denilen gecelerde namaz kılıyor, dua ediyor, zikir yapıyor. O senenin kalan 360 diğer küsür günlerini arzu ve isteklerine göre yaşıyorsa o bilsin ki bu Allah'ın diniyle dalga geçmiştir. Allah'ın dinini oyun ve eğlence yerine koymuştur. Açın Araf suresi 51. ayeti okuyun. O cehenneme girenler diyorlar ki, o cennet halkı onlar için diyor ki اَلَّذِينَ تَخَذُوا دِينَهُمْ لَهْوًا وَلَعِبًا. Bunlar dünyadayken dinlerini oyun ve eğlence yerine koydular. İşte budur da Allah sana bir din göndermiş. Hayatın merkezine koymak için sen kalkıyorsun senenin bir günü, iki günü, üç günü ibadetle geçiriyorsun. Geri kalan tamamını kendi kafana göre. İstediğin gibi takılıyorsun. İşte bu şekilde insanların birçoğunu şeytan kandırmıştır ve yoldan çıkarmıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu Şaban ayında çokça oruç tutmuştur. Bu sahih olan rivayetlerde var. Peygamber Efendimiz Şaban ayı girdiği zaman o diğer ayların tamamından daha çok ibadete geçirdi, oruçla geçirdi. Ama Resulullah Efendimiz böyle gecelerde, yani Berat gecesinde sahabelerini toplamadı, özel bir kutlama yapmadı, özel bir amel yapmadı. İşte burada zaten alimlerin eleştirdiği nokta budur. Bu gece kendin ibadetle geçir, duayla, zikirle geçir ama bunu bir koro haline getirme. Kendi kafana göre ibadet icat etme. Peygamber Efendimiz yaptığı gibi geceyi kalk duayla, zikirle, tilavetle, istiğfarla geçir. Ama bu konuda da yaptığın ameller sünnete uygun olsun inşallah.
Peki insanlar neden bu kandil gecelerini kutlarlar? Neden kutlarlar? Şöyle ben 5-6 madde yazdım. İnşallah benim bu anlattığıma katılacağınızı ben ümit ediyorum. Birincisi, bu kutlayan insanların çoğu ya da hemen hemen tamamı rivayetleri incelememiş. Yani bu berat alakalı rivayetleri incelememiş. Ne duymuşsa inanmış. Ne duymuşsa inanmış. Öyle değil. Bu din toplama bir din değil kardeşim. Bu dinin, bu hadisin bir ilmi vardır. Bu hadisin bir kaynağı vardır. Alimlerin bu konuda bu hadis hakkında demiş olduğu sözlere bakılır. Alimler bunu şiddetle inkar zayıftır, uydurmadır, peygambere iftiradır demişse sen o amelden kaçman lazım. Birincisi, insanlar bu rivayetleri terk etmişler, incelememişler. İkincisi, Resulullah'ı, sahabesini ve diğer iki hayırlı neslin ibadetlerini araştırmamıştır. Yani Peygamber Efendimiz, sahabe ve diğer tabi'in nesli bunu yapmış mıdır, yapmamış mıdır? Adam bunu incelememiştir. Üçüncüsü, İslam'da ibadetin Allah ve Resul tarafından konduğunu bilmiyordur bu insan. Yani bu sanıyor ki biz kendi kafamıza göre ibadet icat edebiliriz. Yok, icat edemeyiz. Bile bile bir insan kafasına göre ibadet icat ederse, hele hele bile bile bunu yaparsa bu insan mürtettir. Çünkü niye? Bu dinin kaynağı Allah ve Resul'dür Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem. Kafamıza göre zaman, mekan, miktar, şekil tayin edemeyiz. Bir amelde şu beş şeye bak. Zamanın Allah ve peygamberi belirmiştir. Hacın zamanı bellidir. Cuma'nın zamanı bellidir. İşte hacın zamanı bellidir. Miktarını Allah ve peygamber belirler bir amelde. Kaç rekat namaz kılacağımız Allah belirler. Şekil Allah ve Resulü belirler. Rukuda ne okuyacağımız, secdede ne okuyacağımız, işte kıyamda ne okuyacağımız belirtilmiştir. Ve bu amelin miktarını Allah ve Resulü belirler. Namazları kaç rekat kılacağız, orucu kaç gün tutacağız Allah ve Resulü belirlemiştir. Ve amellerin şekillerini de Allah ve Resulü belirler kardeşlerim. Allah ve Resulü amellerin şekillerini belirler. Onun için bir insan kafasına göre amel icat edemez. Ve sonra bu mevlid, yani bu kandilleri kutlayan bir insan sünnetin önemini bilmiyor muhtemelen. Ve bid'atlerin zararını bilmiyor. O bilmiyor ki bir bid'at bir sünneti yok eder. O bilmiyor ki bir bid'at çirkindir. O sanıyor ki güzel bid'atler de vardır. Değil. Kullu bid'atin dalale. Bütün bid'atler sapıklıktır. Bid'atlerin hidayet olanı yoktur. Bid'atlerin insanlar üzerine faydalı olanı yoktur. Tamamı kötüdür. İbn-i Recep rahmetullahi aleyh kendi kitabında böyle diyor. Bid'atlerin hidayet olanı yoktur. Tamamı kötüdür diyor. Tamamı çirkindir. Ve sonra Bunları kutlayanlar hadis ehline uymamıştır. Hadis ehline uymamıştır. Kendi kafalarına göre bu amellerin güzel ve faydalı olduğunu düşünmüştür. Ve bu insan bu şekilde hatalara düşmüştür. Yani nihayetinde şöyle diyeyim kardeşlerim. Berat gecesi faziletli bir gecedir. Bu gecede inşallah yapabileceğin en güzel amel çok dua etmektir. Çok istiğfar etmektir. Elinden geldiği kadar Kur'an-ı Kerim tilavetini artırmaktır. Ama kendi kafana şu kadar namaz kılayım, bu kadar oruç tutayım, bu kadar amel yapayım, bu kadar insanlara tebrik mesajları göndereyim. İşte bunlar sünnete olmayan ve sakınılması gereken amellerdir. Eğer sen çokça amel, kaza namazı, teheccüd namazı kılmak istiyorsan al sana imkan. Ramazan'a 15 gün kaldı Allah'ın izniyle. O Ramazan ayına girdiğin zaman istediğin kadar kaza namazı kıl. İstediğin kadar gece kalk ağla, Kur'an oku, dua yap, zikir yap ama kendi kafana ibadet icat etme. Bak peygamber ne demiş bu konuda? Sahabeler ne demiş bu konuda? Ondan sonra kıyamet günü terazinde sağ tarafına gelsin bu ameller. Sol tarafına konmasın. Kendi kafana göre amel icat ettin mi terazinin sol tarafına konur. Ben bu nasihatı kendim için ve kardeşlerim için faydalı olduğunu düşünüyorum. Allah Subhanahu ve Teala en güzel şekilde amel yapmayı bana ve sizlere nasip eylesin. Bu gecemizi ve bütün gecelerimizi hayırlı ve bereketli eylesin inşallah kardeşim. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.